Kendi halkından, kendi ordusundan bu kadar korkan bir yönetim, bir yönetici görmedim. Ülke yanarken, ülke yok olurken sırf kendi korkuları yüzünden askeri göreve çağırmadılar. Bu vatan hepimizin, bu vatan bizim. Bu vatanın her karış toprağı, her çakıl taşı kan dökülerek bedeli ödendi. Bu vatan öyle liyakatsız, öyle beceriksiz yönetimlere bırakılmayacak kadar kıymetlidir. Biz vatanımız için her şeyi yapmaya hazırız. Vatanımızı seviyoruz.
Likey.